Markalar, üzgünüm ama açık açık konuşulması gereken şeyler var. Bitenler. Neyin nesini beğenmedim, neyin nesine tav oldum. Hepsini burada açık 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 konuşacağım. İlk ürünle başlıyorum. Shevek'in bu nemlendiricisi. Gayet beğendim. Yoğun bir yapısı olmasına rağmen asla yüzde ağırlık bırakmıyor. Bir daha alırım. Mia'nın bu gözaltı kremi. Kapatıcınız gözaltınıza doluyorsa kesinlikle kapatıcıdan önce bunu sürdüğünüzde o problemin ortadan kalktığını görebileceksiniz. Bir daha alırım. Nivea'nın bu rolonları. Kokuları çok güzel. Sadece bu buna göre daha kalıcı. Çok fazla yapış yapış bir yapısı var. Aynı zamanda ben ikisinde de bu problemi yaşadım. Parçalanıyor. Bunda da parçalandı. Tekrar alır mıyım? Hayır, almam. Vivify'ın bu nemlendiricisi. Su bazlı bir ürün. Çok güzel bir nemlendiricilik bırakıyor ve kokusu harika. Tekrar kesinlikle alacağım. Yves Rocher'in bu hem saç hem vücut için olan spreyleri. Çok güzel bir kokusu var. Gün içinde birkaç defa tazelemeniz gerekiyor. Bunu almam yüksek ihtimalle. Bu Seal'ın biberiye suyu. Ben küçükken saçlarımı çok fazla sıkı bir şekilde böyle topladığım için benim şuralarım fazlaca açılmıştı. Bu gördüğünüz üzere çıkardığı saçları görüyorsunuz az çok yani. Kullanmaya da devam edeceğim. Çok memnunum. Ve son ürünümüz Wet n Wild'ın highlighter'ı. Sadece tek bir problemi var. Kapak problemi. O kadar kolay kopuyor ki. Ambalaj değişikliğine gidilirse bu ürünü sevdiğimden daha da fazla seveceğim eminim. Buradan Wet n Wild ailesine sesleniyorum. Umarım size yardımcı olacak fikirler ve önerilerde bulunmuşumdur. Öpüyorum. Bay bay.